Merhabalar arkadaşlar. Bu da sarı dikenler tacım. Bunu da sizinle paylaşmak istedim sizlerle. Bunun da bakımı aynı. Hiç fark yok. Bunu paylaşmamıştım daha önce. Şimdi paylaşmak istiyorum. Bakın yeni filizleri var. Aynı bakımı aynı. Hiç farkı yok. Güzelce çiçeklerini de açtı. Yine de maşallah diyelim. Hepsi çok güzeller. Yani filizlerine bakın. Çiçekleri çok güzel. Evimde bol bulunduğu için çiçekler çok hoşuma gidiyor. Bunlarla uğraşmak. Hobi. Hobi diyelim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.